Dalaklarımı şimdi şöyle göstereyim. Güzelce yıkadım ve şöyle bir bıçağım var. Uzun uzun, ince, uzun bir şekil keselim. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olacak. Izgarada da çok güzel oluyor ama bu yöntemle de çok güzel oluyor. Kalın olanları ben bir daha kesmek istiyorum aslında. Şöyle ortadan böldüm. Bunu tekrar yıkamayacağız arkadaşlar. Herhangi bir sos gerekmiyor bunun için arkadaşlar. Sadece tuzlayalım ve tavamıza pişireceğimiz biraz tereyağı dökelim. Tereyağımız eridikten sonra güzelce içine koyup kızartalım. Yumuşak istiyorsanız biraz yumuşak, kanlı. E, yumuşak istemiyorsanız biraz daha fazla kızartın. Ben yumuşak olmasını istemiyorum. Çok ekonomik, sağlıklı, gönül rahatlığıyla çocuklarınıza yedirebilirsiniz.
Izgara da güzel oluyor fakat pandemi nedeniyle maalesef ızgara yapılmıyor. Balkonda yapsam komşulara kokacak, ayıp olacak. O yüzden en mantıklısı tava. Biliyorsunuz ki ben lif de örüyorum. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Her zaman videoma geliyorsunuz. Bana destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Minnettarım sizlere. Güzel yorumlarınızdan dolayı da çok teşekkür eder. Saygılarımı sunarım. Gerçekten hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Çok siyahmış bu da. Doğrama işlemim bitti. Şunları alayım bir kenara. Şöyle. Hemen böyle bir kaşıkla dolu dolu tuz. Ve karıştıralım.
Bir yarım saat beklemeye alalım. Sonra kızartırız. Dalaklarım için böyle bir tavam var. Tavamın içine tereyağı koydum. Erit, e, eriteceğim güzelce ve dalaklarımı güzelce dizeceğim ve kızartacağım arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Çok yumuşak, çok lezzetli bir tat. Tavaya aldım. Kızartıyorum. Biraz daha kızarmasına karar verdim. Dalaklarım güzelce piştiler. Biraz daha sert olmasını istediğim için biraz daha pişiriyorum ve servis. Dalaklarım çok güzel piştiler. Servis tabağına aldım. Denemek isteyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Çok güzel, çok sağlıklı bir menü oldu.